شاه است حسین، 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 شاه است حسین.
İbn Abbas der ki, bir gün Resulullah'ın yanındaydım. Sağ dizinin üstüne torunu Hüseyin'i, sol dizinin üstüne de oğlu İbrahim'i oturtmuştu. Bir Hüseyin'i öpüyor, bir de İbrahim'i öpüyordu. O sırada Cebrail nazil oldu ve Resul-i Ekrem'e şöyle dedi. Allah sana selam gönderdi ve şu iki evladından birini diğerine feda etmeni irade ettiğini bildirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem başını eğip iki yavrusuna baktı ve ağladı. Sonra da kendi kendine şöyle söyledi. Eğer İbrahim dünyadan giderse, üzüntüsü sadece beni alır. Ama Hüseyin'in annesi Fatıma ve babası Ali'dir. Eğer oğul hasreti çekmek gerekiyorsa, ben Fatıma ve Ali yerine sadece benim hasret çekmem daha doğru olur. Aradan üç gün geçtikten sonra İbrahim hayata gözlerini kapadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ne zaman Hüseyin'i görse onu kucağına alır, yanaklarından öper ve şöyle buyururdu. Oğlum İbrahim'in feda olduğu kimseye benim de canım feda olsun.